Merhaba arkadaşlar. Bugün Stular versus Rico'lar versus yapıyoruz. Haydi yayın, abone olmayı hem de like atmayı unutmayın, değil mi?
Evet, başla arayın.
Evet, başlayalım. Arkadaşlar, bugün de çok üzgünüm.
Artık duvarı kırsana, seninle biraz buluşalım ha.
Hayır, yıkmayacağım.
Rico'lar.
Sen gelsene bu tarafa.
Nasıl gelirim ya?
Gel gel.
İstemem.
Gel.
Siz gelseniz olmuyor mu?
Hayır, olmuyor. Biz çıkışı bilmiyoruz.
Bot bir, bot iki, bot bir, bot iki, bot bir, bot iki.
Bak, biz böyle salak pek onları izliyoruz. Biz çıkışı bilmiyoruz. Yardım etsene. Sen gel o zaman.
Bak şuradaki mavi kapıdan geçin.
Kapıya girirsem yani şu tarafa ışınlanırım.
Evet.
Anladın mı? Giriyor.
Sizin botlar hala öğrenemedi nereden çıkacaklarını.
Nerede ha? Nereden çıkacağız?
Hadi Akif, doğru düzgün çık.
Nerede çıkacağız?
Savaş da bitsin.
Aa,
Artık Rico kral. La.
Allah.
Ben Rico ve sesini herkese aldım. Seni de aldım.
Seni gördüm.
Oha!
<laughs> Hangisini aldım? Duvarınızı yıkayım mı?
Yık. Aga be Rico'lar. Aga be.
Abi keşke ben de olsam. Ne yapıyor lan? Oha.
Evet, Rico'lar bu V S'yi kazandı. Bot ikiye like'ımızı atalım.
Ben ne gitmedim.
Tamam, sen hangi V S yapalım?
Bu sefer.
Edgar versus Buzz. Buzz mı oynayacağız?
Ay ya, sen bazı çok güçlüsün.
Hayır, ben Buzz'da güçlü değilim.
Hayır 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 hayır.
Yalan atma. Sen de Edgar'da güçlüsün.
Hayır.
Ya Akif ya.
Tamam.
Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar, ben bazı yeteneklerimi size gösterirken siz de abone olup like atmayı unutmayın Akif'in kanalına. Lütfen. Benim kanalımı da hemen e, böyle işte dost birlikleri yorumlarına girip de oradan abone olabilirsiniz. İşbirliği yaptık yani, lütfen abone olun benim kanalıma da. Onlarınki, onunkine de abone olun. Ben Ronaldo editleri çekiyorum. Haberiniz olsun. Başlıyorum.
Hadi Akif.
Koyamadım maymun abi.
Maymun abi de iyidir. Bu sadece maymun ben
Abone ol.
Arkadaşlar
Onun kanalına abone ol.
ne dedin lan?
İşte. Onun kanalına abone olun dedim. Bu kadar. İyi. İnandı.
Neyse ultimi buradan doldurayım. Ya Akif çık şuradan, krallar ve satsın.
Hayır. Ben botlarla.
İperim doldu. Şimdi sizin krallığınızı ele geçireyim.
Nasıl? Benim.
Aga be.
Aga be.
Evet, Baz kazandı arkadaşlar.
Kaybetti.
Ve beşe bir oynayarak.
Hani bazıları kötüydün lan? Ben şimdi seni Karlı yapacağım. Karlı'yı. Karlı'yı sen, sen Karlı'sın.
Karla mı? Kar. Tamam. Sen nesin?
Ee, seçecek, seçecek, seçecek.
Tamam. Edgar al.
Megabo. Bu.
La bu mu?
Evet.
Aga be.
Arkadaşlar sakın Labubu almayın değil mi?
<laughs> Çok tehlikeli bir şeymiş. Haberleri bile verdiler.
Evet, Labubu haberlerini izlemelisiniz.
Hadi başlayalım Akif.
Sakın almayın. Ben size tavsiye. Bak aldıysanız da koleksiyon yapmayın. Birkaç günde onu...
M K B versus Domuz Pembiş birincisi Benli.
Ama sakın almayın. Onu birkaç gün yalnız bırakırsınız.
Hadi krallar dışarıda ve esasını Akif.
O senin ruhunuzu emiyor.
Oo, bizim bota bak. Akıllı çıktı. Bizim bota bak, çok akıllı çıktı. Direkt çıktı ha. Çıktı aldı, çıktı aldı, çıktı aldı.
Demek bunda
O neydi?
Kızım maymun oldu.
Lan ulti boşuna gitti. Bu ulti boşuna gitti. Tamam, sizi aldım ki ben. Biraz can doldurayım. Zaten alamazdım.
İyi.
Tekrar. Tekrar başla.
Da.
Ama bak dışarı çık. Dışarı çık. Tamam.
Starting. Bunda geliyor. Bıçak geliyor. Gol. Sapladı. Mega boy.
Bak dışarı çık, tamam mı? Ağlama.
Hayır.
Ağlama. Ağlama.
Dur dur dur. Can dur dur. Of ya. Hayır. Evladımları sinirli.
Kim attı o bombayı?
Bizim abi ben attım. Ben attım ben.
Nasıl yeniliyoruz ya? Neyse bu bu işte tavrını değiştirelim. Ne? Ver.
İkimiz taraf değiştirdik.
Tamam ben bu sen tutarım. Arkadaşlar bu da gizli silahım benim bu. Haberiniz olsun.
Ben yaramıyorum.
Her bo ve sesinde seni aldım bana yapma.
He yemiyorsunuz bir de. Ay soru seçecektim ya. Şöyle bak şöyle olacak onunla birlikte giden vardı ya. Güçlerini seçmişsindir ya. İnşallah. O tren yolu ne? Ben bekliyorum. Haydi arkadaşlar burada düşmanımızı bekleyek.
Ya ki gel çık dışarı adamsan.
Ben yoruldum.
Tabii
Sen gel ya.
Üç kişisiniz hayvan, sizi nasıl yeneyim?
<laughs> Arkadaşları da çarp.
Arkadaşlar hadi gelin dövelim şunları. La botlar önünüzü mü göremiyorsunuz, duvara yapıştınız gittiniz.
<laughs> Yapıştı.
Çık şuradan.
Haydi gel.
Ya çık şuradan. Anne.
<laughs> Canım az. Aa! Kim attı?
Ben.
<laughs> Allah.
Nerede lan diyor. Aha.
Gösterme. Üç tane bomba seni öyle geç. Anne. O tarafa sakın git. Muslerle dur. Ben sana yapacağım mesela.
Ne oldu lan?
Ya. Haydi.
Tutuyor seni.
Ben yapacağımı bilirim. Dışarıda biliyorum o ne yapacağım.
Arkadaşlar ben bu gibi davranışlar görmek istemiyorum bu evde.
Hadi ben Piper'ım. Sen istediğin karakter ol.
Çünkü bu tür
Edgar.
Tamam al.
davranışlar bizim kalitemizi bozuyor. Hepinize sarı kart veriyorum.
Yemediniz yeseydiniz.
Hepinize sarı kart veriyorum. Ve bir kez daha sarı kart alırsanız ne olur biliyor musunuz?
Brock değil mi?
Kırmızıyı görürüz.
Hayır.
Hayır, diskalifiye olur. Arkadaşlar lütfen yapmayın. Hepimiz buraya aşkımızı aramaya gelmedik mi zaten? Sadece
Hazırda.
Hayır istemem tabii ki. Neden isteyeyim?
Sevgi Hanım, eminim Remzi bana aşık.
Aynen.
Ya aşık değilim ya. Bana bakın bu bana gülüyor lan. Vallahi gülüyor bak.
Biraz sanki.
Açılayım mı lan ben? Gerçekten.
Tamam istiyorsanız alın gidin ya. Hayır almasın. Yeseydiniz ya.
Saygı Hanım'dan hoşlanmıyorum.
Yarım saattir
Lan.
Söyleyeyim söyleyeyim hoşlanmıyorum.
önünüzdeydi.
Ben niye bu oyun?
Kendi soktu durduğu yere.
Ha?
Vallahi.
Sevgi Hanım, e, ben Remzi'ye bir şey açıklamak istiyorum.
Arkadaş aksiyonbası.
Ben Tolga'dan hoşlanıyorum.
Hayır.
E, Sırat da bana aşık.
I'm sugar and spice.
Ama e, bu odaya Hayri'den soru sormak için çağırabilirim.
Bana bir şey açıklayacak. Saydığınız yemeği yok mu içeride?
Kandırıcı.
Gülüyor. Bu konuyu
Sevgi Hanım, ben konuşmak istiyorum. E, ben çok zenginim. E, çok param var. Söyleyeceklerim bu kadar.
Gelsene.
Sövgü Hanım, Yaren'in bu kadar para konuşması beni rahatsız etti.
Sana ne Ertan? Pardon da yani sen şimdi bana para göz mü demek istedin Ertan? Benim rujum bin lira bir kere, tamam mı? Tabii ki ben burada para konuşacağım.
Ya git ya.
Benim sevdiğim kadın bin liraya ruj alamaz.
Git.
Vallahi sakın o rujuna da karışma kurban olayım sana ne ya?
Bu oyun sürecek. Değil mi? Bu oyun bitmeyecek.
Kaç paraya aldın mesela? Dört bin.
Sen gitmişsin bizim takıma baba.
Ya gidin ya.
Ben de.
Ya bir durun ya. Yarım saattir önünüzdeydi. Niye yemediniz o zaman?
Elinin içinde İbrahim Tatlıses çıktı lan sinirleneceğim.
Biz önceden yemeğe bir tane daha var.
Hem
Allah.
Arkadaşlar bugün görüşürüz.
Vallahi bir yani.
Bay bay.